Arkadaşlar merhaba. Bugün de DC pompalarımızdan en yeni modelini sizin için kutu açılışını yapacağız. Pompamız gördüğünüz gibi Solar Pump diye geçiyor. Yeni getirdik de. Kutu açılışını yapalım.
Okey.
Şöyle çıkaralım. Arkadaşlar burada gördüğünüz kitapçığı var. Burada gördüğünüz gibi kendi sürücüsü var. Bu sürücü üzerinde DC girişlerimiz. Hemen bu kutuyu da açalım. Hemen çıkaralım kutusundan da. Böyle bir kendi DC sürücüsü var. Buradan güneş panelleri girişimiz var. Hafiften yamulmuş mu ne? Bence yamulmuş İsmail. Bunu biz değiştiririz artık.
Evet, yamulmuş onu yapacak bir şey.
Neyse, kargoda böyle şeyler olabiliyor. Siz dikkat edin arkadaşlar alırken. Burada pompa çıkışı. Burası da arkadaşlar bu tank ve kuyu bittiğinde kuyu sensörü için girişlerimiz var. Sürücü bu şekilde. Kurulum yaptığımızda tekrar videosunu çekeceğiz. Hemen etiketlerine bakalım. Pompamız 72 volt. Bu da 72 voltla çalışıyor. Şuradan görebilirsiniz.
Şöyle.
Minimum 60 volt, maksimum da 150 volta kadar da sürücümüze giriş yapabiliyoruz. Bunu kenara bıraktık. Pompamızın bu da ayakları zaten. Bunu da oraya bıraktık. Burada da 1.5 beygirlik DC pompamız mevcut arkadaşlar. Hemen onu da çıkaralım. Pompa vallahi süper bir şeye benziyor. Güzel. Burada askı aparatları. Yani kuyu attığımızda tutması için. Bunu da güzel yapmışlar. Hemen etiketlerine bakalım şuradan. Gözüküyor mu İsmail?
Şöyle gözüküyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 1100 watt gücünde 1.5 beygir. Saatte 4 ton kapasitesi var ve 96 metreye kadar da basabiliyor. Yani çıkışı 40'lık boruya göre outlet çıkış 1.25, bu da 40'lık boru oluyor. Yani çapı 4 santim 40 milim olan borular için çıkışı var. 72 voltla çalışıyor. Böyle bir pompa. Markası da Betatek. Biz bunu ilk defa deneyeceğiz. Zaten Türkiye'de yeni geldi. Bakalım inşallah biz de memnun kalırız. Müşterilerimiz de memnun kalır. Ama her yeri alüminyum yani. Pompa diğer DC pompalardan çok farklı. Cidden İsmail öyle değil mi?
Aynen öyle. Şu şeyler yok mu abi burada?
Yok, bu direkt buradan suyu alıyor. Kendi içinde varmış, süzgeçleri içerisinde.
Ha, süzgeci varmış içinde.
Bakalım yarın bir de performansına bakacağız inşallah. Ha, şeyleri unuttuk. Aksesuarlarını hemen şuradan bakalım.
Arkadaşlar burada her şey geliyor. Gördüğünüz gibi. Yani vidası, somunu, tutucusu, her şeyi burada. Bu da su sensörü. Suya bıraktığımız zaman su bittiği zaman durduracak. İşte bağlantı yaptığımızda teflon bant bile koymuş adamlar. Eriyen bant zaten var. Şöyle dökelim.
Ha.
DC sigorta bile koymuş lan adamlar.
Buraya şey aparat koymuşlar. Halat için.
Yok yok anasını satayım. Halat için kablo pabuçlar vesaire. Hatta bunları bugünden hazırlayalım biz İsmail. Yarın çok uğraşmayalım.
Bakayım.
Alyan bile var la. Oha. <laughs> Tornavida ucu bile bırakmışlar. <laughs> Bu ne? Tornavida bile bırakmışlar. <laughs> Tam aradığımız. Vay anasını ya. Vallahi bunun için herhangi bir elektrikçi falan olmaya gerek yok. Herhangi bir malzemeye de gerek yok. Adamlar her şeyi bırakmış zaten. Tamamdır. Kurulum yapınca tekrar video alacağız.